Oyuncak bebek gözleri. Herkesin mantıklı olsun ya da olmasın korktuğu bir şey vardır. Benimki her zaman oyuncak bebekler olmuştur. Bütün bebekler değil, çoğunlukla insana fazla benzeyen bebekler. Sanırım beni asıl etkileyen şeyler gözler. Bu yüzden kendi palyaço bebeğimin mirasçısı olduğumu öğrendiğimde ne kadar mutlu olduğumu tahmin edersiniz. Rahmetli büyük teyzemden bana bir hediyeydi. Onu hayatımda belki bir ya da iki kez görmüşümdür. Bu yüzden bütün bu şeyleri neden bana bıraktığını anlayamadım. Bu bebek kabuslarımdan fırlamış gibiydi. Oyuncak bebek olması yeterince kötü değilmiş gibi bir de palyaço unsuru eklemişlerdi. Bebeğin cama benzeyen yüzü beyaza boyanmış, gözleri, ağzı ve yanaklarındaysa kırmızı işaretler vardı. Ancak gözleri siyah bir boşluktan başka bir şey değildi. Yanlardan fışkıran kalın beyaz saçları ve tepesinde neredeyse bir kirazı andıran yuvarlak bir şapkası vardı. Dış görünüşü aslında tipik bir palyaço kıyafetiydi. Yüzü bildiğin kırmızı ve beyaz karışımıydı. Bu bebeğin boyu yeni yeni yürümeye başlayan bir çocuk boyu kadardı. Başka bir deyişle yanında kendimi rahat hissedemeyeceğim kadar büyüktü. Onu başka birine verebilirdim. Ama anneanneme olan saygımdan dolayı elimde tutuyorum. Yani doğal olarak onun yeni evi benim dolabım olacaktı. Onu içine bana uymayan kıyafetleri koyduğum arkadaki eski bir şifonyerin üstüne yerleştirdim. Bunun böyle olacağını ve hayatımın her zamanki gibi devam edeceğini düşündüm. Ne yazık ki durum hiç de öyle olmadı işte. Pek düzenli biri sayılmam. Bu yüzden kıyafetlerimi dolaba nadiren koyarım. Sonuç olarak palyaço dostumu uzun bir süre boyunca görmem gerekmedi. Birkaç hafta sonra nihayet temiz bir pantolon aramak için dolabı açtım. O oradaydı. Şifonyerin önünde yerde oturuyordu. Bir şekilde şifonyerden düşmüş olabileceğini düşündüm. Çünkü net bir şekilde onu üstüne koyduğumu hatırlıyorum. Bu boş siyah gözler benim için çok fazlaydı. Pantolonumu hemen alıp onu geri yukarı koymaya zahmet etmeden bıraktım.
Günün geri kalanını şifonyerden nasıl düşmüş olacağını düşünerek geçirdim. Yani meraklı biri olarak. Eve döndüğümde dolabı kontrol etmeye karar verdim. Bebek oradaydı. Tabii ki ama eski yerine geri dönmüştü. Ona yaklaştım ve boş gözlerine baktım. Hiçbir şey. Her ne kadar beni ürkütmüş olsa da o bir oyuncak bebekti, değil mi? Onu yerde hayal etmiş olmalıyım. Yalnız yaşıyorum. Yani başka birinin onu hareket ettirmesine imkan yok. Ama yine de olabildiğince dolaptan uzak durmaya karar verdim. Birkaç gün sonra kahkahaya benzeyen bir sesle uyandım. Ve ses sanki dolaptan geliyor gibiydi. Belli belirsiz bir sesti. Bu yüzden beni uyandırmasına biraz şaşırmıştım. Genelde uykum ağırdır. Böyle bir şeye uyanmak bayağı garip bir durumdu. Yapmak istediğim son şey o dolaba girmekti. Bu yüzden beklemeye karar verdim. Yaklaşık otuz saniye sonra yüksek bir gümbürtü sesi duydum ve sonra kahkahalar kesildi. Bütün ışıkları açtıktan ve mutfaktan bıçağı aldıktan sonra dolabı kontrol etmenin zamanı geldiğine karar verdim. Yavaşça kapıyı açtım ve tamamen normaldi. Kesinlikle sıra dışı bir şey yoktu. Hatta bebek bile şifonyerin üstündeki normal yerindeydi. Bebeği elime aldım ve herhangi bir ses kutusu gibi bir şey olup olmadığını anlamak için etrafını yokladım. Ama yoktu. Sesli bir iç çekişle palyaçoyu yerine geri koydum ve dolabı bıraktım. Belki de kendimi kaybediyordum. Sonraki birkaç gün boyunca tetikteydim. Orada, burada kayıp ya da yere oynatılmış küçük şeyleri, en önemlisi de yemediğime yemin ettiğim küçük yiyecek parçalarını fark etmeye başladım. Bıkmadan, usanmadan evimin her köşesini aradım. Böcek ya da diğer davetsiz misafirlerin olası izlerini aradım. Her yeri, yani dolap hariç. Ne yazık ki aramalarım hiçbir sonuç vermedi. Hatta kendimi kaybettiğim fikrini doğruluyordu. Ta ki birkaç gece sonra gülme sesleri geri gelene kadar. Ama bu sefer sadece belli belirsiz bir kahkaha değildi. Bu gümbür gümbür bir kahkahaydı. Kahkaha bütün evimde yankılanıyor gibiydi. Dehşete kapılmıştım. Yatağımda kılımı bile kıpırdatmaya cesaret edemiyordum. Gülüşmeler devam etti ve aniden dolabımdan gelen yüksek sesler duymaya başladım. Kapısı açılana kadar. Büyük, karanlık bir figür belirdi ve odamdan hışımla çıktı. Evin içinde koştuğunu, ön kapımı açtığını ve gittiğini duydum.
Bu olur olmaz kahkahalar kesildi. Kendime nefes almam gerektiğini hatırlattıktan sonra nihayet yatağımdan kalkabildim. Dolaba yaklaştım. Bulduğum şey beni şaşırtmıştı. Eski şifonyerim artık duvara dayalı değildi. Oysa şimdi odamın ortasındaydı. Ve şifonyerin olduğu yerde bir delik vardı. Bir insanın arkasına sığabileceği kadar büyük ama üstü örtüldüğünde asla fark edilmeyecek kadar küçük bir delikti. Deliğin yanında bir kolunu deliğe doğru uzatmış dimdik oturan bir bebek vardı. Ne bulabileceğimden korkarak deliğe bakmaya cesaret edemedim. Bunun yerine bebeği aldım ve dokuz yüz on biri ararken kendimi arabama kilitledim. Polis daha sonra olanlarla ilgili şüphelerimi doğruladı. Biri evimde yaşıyordu. Deliğin içinde onun uyuduğu bir palet ve az miktarda çöp vardı. En kötüsü de bu kişinin küçük bir çakı koleksiyonu vardı. Muhtemelen silah olarak kullanılmıyorlardı. Ama yine de bunu düşünmek pek rahatlatıcı değildi. O geceden beri palyaço arkadaşım odamdan çıkmadı. Artık yatağımın yanındaki masanın üzerinde kendine ait özel bir tüneyi var. Hala oyuncak bebeklerin büyük bir hayranı değilim. Ama belki de hepsi o kadar da kötü değildir.